Arkadaşlar selamünaleyküm. Mübarek Mevlid Kandilini konuşuyoruz. Bugün Mevlid Kandilinde kılınması tavsiye edilen bir namaz var. Ondan bahsedeceğim size değerli kardeşler. Kılmak zorunda değilsiniz namazı. Hemen en başta bunu söyleyeyim. Hocam kılmazsak günah mı? Değil. Bunlar nafile ibadetler. Allah dostlarının, alimlerin, veli kulların kıldıkları hacet namazı. Bu namazları kılıp peşine de güzel bir dua edersek inşallah dualarımız Allah'ın izniyle kardeşlerim kabul olur. Allah'ın izniyle. Ama e, kılmayanlara günah yok. Kılana sevap çok. Böyle güzel namazlardan inşallah bahsedeceğiz. Bir ibadetten bahsedeceğiz. Mevlid kandili Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, mübarek Resulullah'ın dünyayı şereflendirdiği gün. Efendimizin doğum günü yani. Peygamberimizin doğum günü. Bol bol salavatlar, tesbihler, dualar, hayır hasenatlar, gündüzünde oruçlar tavsiye etmiştim sizlere. Zaten ta Rebiülevvel ayının başında, yani sekiz on gün önce, on bir on iki gün önce belki anlatmıştım size. Gündüzünü oruçlu geçirelim, akşamında ibadetler yapalım, dualar edelim, Peygamber Efendimizin doğumuna sevinelim, mutlu olalım diye kardeşler paylaşmıştık. Bugün de bu Mevlid Kandili'nin inşallah namazını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu mübarek kandil gecesinde biraz ibadetle meşgul olmak isteyenler e, hacet namazı kılabilirler. Herhangi bir niyetle tesbih namazı kılabilirler kardeşler. Tesbih namazını biliyorsunuz. Mevlid kandilinde bir de hacet namazı var kardeşler. Hacet namazı on iki rekatlık bir namaz. Bir de isteyenler ki tavsiye edilir. Ben Kur'an kursunda okuduğum yıllar boyunca hep Mevlid kandilinde hocamız bize tesbih namazı kıldırırdı. Yine kandillerde kursumuza gittiğimizde orada tesbih namazı kılınıyor değerli kardeşler. Şimdi ben size <clears throat> bu Mevlid kandilinde kılınması tavsiye edilen e, hacet namazını anlatacağım Allah nasip ederse. Sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Değerli kardeşlerim, bu geceyi bol bol böyle namazla, ibadetle ihya etmek güzel olur. Affı bol olan Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Habibinin doğduğu geceye kıymet veren kullarını affeder inşallah. Allah'ım dualarımızı kabul eder. Hatalarımızı, kusurlarımızı affu mağfiret eder. Bu niyetle yani, anladın mı? Hacetlerimizin, dualarımızın kabulü niyetiyle, günahlarımızın affı niyetiyle, çoluk çocuğumuzun selameti niyetiyle inşallah bizler bu namazları kılalım. Peki nasıl kılacağız? Saat kaçta kılacağız? Hangi duaları okuyacağız? Hangi tesbihleri çekeceğiz? Hepsini sizlere güzel güzel anlatmayı ümit ediyorum değerli kardeşler. Bu namazı Mevlid kandilinde akşam namazıyla yatsı namazı arasında kılabilirsiniz. Ama e, hani o vakitte olmadı, iştesin, güçtesin, eve geldin, akşam namazını kıldın, yatsı yaklaştı.
Yatsıdan sonra kılsam olmaz mı? Olur. Yani bunun için illa şart, şu saat şarttır diye bir şey yok arkadaşlar. E, tesbih namazı zaten belli bir vakti yok. E, gecenin ilerleyen saatlerinde de kılabiliriz değerli kardeşler. Şöyle bir niyet alalım. Uzun niyetini de söyleyeyim, kısa niyetini de söyleyeyim size. Uzun niyet bu hacet namazının. Ya Rabbi, niyet ettim rızan için namaz kılmaya. Bu gece teşrifleriyle alemleri nura gark ettiğin sevgili Habibin Resulullah Efendimizin hürmetine, bu geceki esrarın hürmetine ben aciz kulunu affeyle ya Rabbi. Bu uzun niyettir. Niyet ettim Allah rızası için tesbih namazı kılmaya veya niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya diyerek niyet edip kılabiliriz kardeşler. Tesbih namazı ayrıdır, hacet namazı ayrıdır. İkisini de ayrı ayrı anlatacağım. Tesbih namazını kılmak için Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihini bilmek lazımdır. Her rekatta yetmiş beş tane bu tesbih okunur. dört rekatta üç yüz eder. Allahu Ekber deyip elimizi bağlarız tesbih namazında. Ondan sonra bu e, tesbih duasını Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber tesbihini on beş defa okuruz. Sonra Subhaneke okuruz. Fatiha, Zammi Sure, ondan sonra on defa okuruz. Sonra Allahu Ekber rüküye eğiliriz, on defa okuruz. Rüküden doğruluruz, on defa okuruz. Secdeye kapanırız, on defa. Secdeden doğruluruz, ara oturuş on defa. İkinci secdede on defa. Böylece birinci rekatı kıldık. yetmiş beş oldu tesbihlerimiz. Ayağa kalkarız. Fatiha'dan önce on beş defa. Yine aynı şekilde bir önceki rekatta olduğu gibi Fatiha, Zamm-ı Sure on tesbih. Rükuda on tesbih. Doğrulunca on tesbih. Secdelerde on tesbih. Bu şekilde tamamlarız kardeşler. dört rekat kılarız. İkinci rekata oturunca tahiyyat, Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuruz. Üçüncü rekat için ayağa kalktığımızda Subhaneke okuruz. Ondan sonra değerli kardeşlerim on beş defa tesbih, Fatiha sure, on defa tesbih diye devam ederiz. İlk iki rekat gibi kılar tamamlarız. Bu kısaca anlattığım tesbih namazı. Daha önceki sohbetlerimde uzun uzun anlattığım için burada özet geçtim tesbih namazını arkadaşlar. Tesbih namazı kılmak da yaklaşık yarım saat falan sürer. Bir de bu gece tavsiye edilen on iki rekatlık bir hacet namazı var. Bu namazı kılalım, hem kendimize hem çoluk çocuğumuza hem ümmeti Muhammed'e dua edelim değerli kardeşler. Bu on iki rekatlık namazda değerli kardeşler Ayetel Kürsi ile kılabiliriz. Kadir Suresi okuyarak kılabiliriz. Hangisini biliyorsak.
Değerli kardeşler, yine niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya diye niyet alırız. Ondan sonra iki rekatta bir selam vererek namazımızı kılarız kardeşler. Ayetel Kürsi ile kılacaksak, hocam ben Kadir Suresine biraz zayıfım, Ayetel Kürsi okuyayım derseniz şöyle arkadaşlar, birinci rekatta Subhaneke okuyoruz, Euzu Besmele, Fatiha okuyoruz, üç tane Ayetel Kürsi. Rükû secdeye ayağa kalkıyoruz değerli kardeşlerim. İkinci rekattayız. Fatiha okuduk, İhlas Suresi okuduk, Zammi Sure olarak. Felak, Nas okuduk peşine. Ondan sonra oturduk. Salli barik, yani secdelerden sonra oturduk tahiyyata. Ettehiyyatü salli barik okuduk. Üçüncü rekatta kalktık. Ee, Subhaneke okuduk. Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Rükû, secde. Kalktık dördüncü rekata. Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Dördüncü rekatta oturduk. Tahiyyat, salli barik, Rabbena dualarını okuduk. Dört rekat kıldık. İki iki de kılabiliriz. Böyle dört dört de kılabiliriz. On iki rekatı tamamlıyoruz. Tamam mı? Bir daha söylüyorum duaları hızlı bir şekilde. Birinci rekatta Subhaneke, Fatiha, üç Ayetel Kürsi. İkinci rekatta Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Üçüncü rekatta Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Dördüncü rekatta İhlas, Fatiha, İhlas, Felak, Nas. İkinci rekatta oturduğumuzda eğer dört rekat kılıyorsak tahiyyattan sonra salli bari'yi de okuruz. Üçüncü rekata kalkınca da Subhaneke okuruz. Eğer iki rekatta bir selam vereceksek zaten tahiyyat, salli barik, Rabbena, Rabbena fili okuyup selam veririz. İki rekat tamamlamış selam vermiş oluruz. Böylelikle iki iki kılmış oluruz değerli kardeşlerim. Bu şekilde e, dört dört kılmak da olur, iki iki kılmak da olur. on iki rekatı tamamladıktan sonra dört tane Fatiha okuyoruz namazdan sonra. yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu bilgileri yorum kısmına ben sabitleyeceğim. Oradan bakarsınız. yüz defa bu tesbihi okuyoruz. Ondan sonra yüz defa istiğfar okuyoruz. yüz defa da Peygamberimize salavat-ı şerifi okuyup duamızı yapıyoruz. Dualarınızda bizi de unutmayın. Sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.